Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle gösterişli basit bir model paylaşacağım arkadaşlar. E, modelimiz gördüğünüz gibi kahve çekirdeği ve bağlamalı baklavalardan oluşuyor. E, oldukça gösterişli, bir o kadar da basit bir model. E, modelimi angora iple ördüm arkadaşlar. üç numara şişim. E, modelimin arka yüzü de bu şekilde. E, modelim on yedi ilmek ve katları artı bir ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Altına lastik istemeyen bir model, gördüğünüz gibi kendinden böyle uçlarında deseni var. Lastik istemeyen modellerde genellikle şöyle çift şiş üzerine başlıyoruz, rahat olması için. Şimdi e, bunu angora ve üç numarayla ördüm. Şimdi normal kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şişle modelimi size anlatacağım. Modelimde iki model arasındaki baklavayı da tam anlamıyla göstermek açısından iki model üzerinden anlatım yapacağım arkadaşlar. Yanlarda yarım baklava olacak. Şu şekilde ortada bir tane baklava ve iki modelim olacak. Şöyle iki model üzerinden on yedi artı on yedi artı bir ilmek olarak başladım. Şişimi çıkartıyorum. Ee, bu sırayı ister düz ister ters örün arkadaşlar. Ben bütün ilmeklerimi şu şekilde düz olarak örüyorum. Ve ön yüzde modelimizle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ön yüze geldim. Şimdi modelimizi yerleştirmeye başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Bir tersimin arkasından bir tane doluyorum. İki ters, iki düz, iki ters. Modelimin e, lastik görünümlü kısımlarını yaptım. Şimdi burada üç tane düzüm var. Kahve çekirdeğimin olduğu yeri oluşturuyorum. iki tane ters, iki düz, iki ters. Şimdi bir doladım, bir tane ters ördüm. Bir modelim. Şimdi hemen ikinci modele başlıyorum. Bir doladım, iki tane ters. Bu iki model bağlantılı olduğu için arkadaşlar arada bir tane tersim olacak. Şimdi iki tane ters, iki düz, iki ters. üç tane düz örüyorum. İlk sırada yanlış yapmazsak arkadaşlar modelimizde e, ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Oldukça basit bir model. iki ters, iki düz, iki ters, bir doladım, bir tane ters artı bir ilmeğim olarak da gördüğünüz gibi kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi arka sırada arkadaşlar şu e, ajurlu yerlerimizi e, haraşa olarak oluşturacağım. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters. Buralarda haraşa oluşturacağız. iki düz, iki ters, iki düz, üç ters. Kahve çekirdeğimin olduğu yer. iki düz, iki ters, iki düz. Şimdi ortadaki bölüme geldim. Burada iki ajurum, bir düz örgüm var. Bunları ters olarak öreceğim arkadaşlar. Haraşa görünümü oluşturacağız burada. iki düz, iki ters. İlmeklerimizi bu şekilde gördüğümüz gibi öreceğiz. Sadece arttırdığımız yerleri haraşa görünümü oluşturmak için ön yüze ters ördüğümüz için arka yüze de ters öreceğiz arkadaşlar. iki düz. Kenarlarda yarım baklavam olduğu için burada iki tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Ön yüze geldik. Hemen kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir, iki tane ters. Bir doladım. Bir, iki ters, iki düz, iki ters. Yanlardaki lastik görünümünü oluşturdum. Kahve çekirdeğimi oluşturacağım. Burada şimdi üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmeğimin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz. Şimdi iki ters, iki düz, iki ters. Hemen burada bir doluyorum. Bakın burada arka sırada da ters ördüm, ön sırada da ters örüyorum. üç tane tersim var. Burayı haraşa oluşturacağız. Bir doladım, iki ters.
iki düz, iki ters. Kahve çekirdeğimi oluşturuyorum. Üçüncü ilmeğimi ikinci ilmeğimin üzerinden atlatıyorum şu şekilde ve bıraktım. Bir düz, bir doladım, bir düz. iki ters, iki düz, iki ters, bir doladım, iki tane ters ve kenar ilmeğim. Bu ajurlu bölmeyi arkadaşlar hep ön yüzden hem de arka yüzden ters olarak örerek haraşa görünümü oluşturacağım. Bu sırayı da birlikte yapalım. Ondan sonra yerleri belli olacak zaten. Kenar ilmeğimden sonra iki, üç tane ters. Hem ön yüzde hem arka yüzde ters örüyoruz. iki düz, iki ters. Bu kenardakiler yarım model olduğu için ilmek sayısı az arkadaşlar. iki düz. Kahve çekirdeğimin olduğu yere geldim. Burada da bir ajur var. Bu ajurlarla diğer ajurları karıştırmayalım arkadaşlar. üç tane ters ördüm. iki düz, iki ters, iki düz. Şimdi ajurlu baklavalı olduğum yere geldim. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş tane ters örüyorum. Bu şekilde arka sıramız bu şekilde ilerleyecek ve ilmeklerimizi bu şekilde gördüğümüz gibi öreceğiz. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Modelimize devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. bir, iki, üç tane ters. üç tersimin arkasından bir tane doluyorum. Arttırmam burada devam ediyor. iki tane ters. iki düz, iki ters. Kahve çekirdeğimde bir sırada işlem var, bir sırada işlem yok arkadaşlar. Burada üç tane düz örüyorum. iki ters, iki düz, iki ters. Şimdi arttırdığım yere geldim. Burada bir doladım. beş tane ters örüyorum. Ve bir doladım. Burada arttırmalarımız olduğu için arkadaşlar arka sırada da yedi tane ters olarak öreceğiz burayı. iki tane ters, iki düz, iki ters, Kahve çekirdeğimi üç tane düz olarak örüyorum. iki ters, iki düz, iki ters, bir doladım. bir, iki, üç tane ters. Burada yarım baklavam var. Kenar ilmeğimle bu sıramı da tamamladım. Evet arkadaşlar, arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük. Tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada baklavamın arttırma işlemine devam ediyorum arkadaşlar. üç dört tane ters. Bir doladım. iki tane ters. iki düz. iki ters. Şimdi burada kahve çekirdeğimde işlemimi yapacağım arkadaşlar. Bir sırada yapıyordum, bir sırada yapmıyordum. Üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmeğimin üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz. İki tane ters, iki düz, iki ters. Bir doladım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters ördüm. Haraşa görünümü oluşturuyorum. Bir doladım. iki tane ters, iki düz, iki ters. Kahve çekirdeğimi oluşturuyorum. Üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Bir düz, bir doladım, bir düz. iki ters, iki düz, iki ters, bir doladım. bir, iki, üç, dört tane ters ve kenar ilmeğimle ön yüzümü de bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Şimdi bu sırada e, arttırmalarımız bitti arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane ters örüyorum. Artık burada arttırmam bitti. Kesmelere başlayacağım. İlmeklerimin yerini değiştirerek bir sağ kesim yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde ilmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Şöyle bir sağ kesim yaptım. Artık arttırmam bitti. Arttırmamız yok. Şu şekilde iki ters.
İki tersimin hemen arkasından bağlama işlemi yapacağım. Ee, bu kesme işlemine başladığımız zaman bağlama işlemini de yapacağız arkadaşlar. Şurada iki düzden başlayarak iki düz, iki ters, kahve çekirdeği, iki ters, iki düz. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane ilmeğimi şu şekilde ilmek geçiriyorum. Bu geçirdiğim ilmeği ilk ilmeğimin için atlatarak şöyle üstünden geçirdim. İlk ilmeğimin içine attım ve buraları gördüğüm gibi tekrar örüyorum. Bu ipinin sıkılığını e, siz kendi istediğinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok sıkı da hoş olmaz. Ona göre ayarlayın. Şimdi iki düz ördüm, iki ters, kahve çekirdeğimin olduğu yeri bu sırada işlemimiz yoktu. üç tane düz, iki tane ters, iki tane düz olarak on bir ilmeğimi bu şekilde örmüş oldum. Şu şekilde de bağladık. Şimdi burada iki tane tersim var. Tersimden hemen sonra arttırmamız yok artık. Şimdi bir sola kesim. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Bir sola kesim yapıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm. Hemen ilmeklerimi değiştiriyorum. Burada bir sağ kesim yapıyorum. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Şu şekilde sağ kesimi yaptım. Hemen arkasından iki tane ters. Bu şekilde. Tekrar bağlamamızı yapıyoruz ikinci modelimizin arkadaşlar. Şöyle on bir ilmek arkasından ipi geçiriyorum. Şu şekilde öne doğru uzattım. Şöyle şişime taktım ve birinci ilmeğimi alarak içine bıraktım şu şekilde. Biraz da duruma göre sıkılayabilirsiniz. Şimdi burada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. iki düz, iki ters, üç düz, iki ters, iki düz. Bağlamamı da yaptım. iki tane ters. Şimdi burada bir sola kesim yapıyorum.
üç tane ters. Burada yarım baklava olduğu için üç ilmeğim var ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Modelimin görünümü bu şekilde. Şimdilik devam ediyorum modelime. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters. Burada yavaş yavaş keserek terslerimi azaltıyorum. Bir sağ kesim yapacağım. İlmeklerimi değiştirdim. Şu şekilde bir sağ kesim yapıyorum. Artık burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. iki ters, iki düz, iki ters. Şimdi burada kahve çekirdeğimi oluşturacağım arkadaşlar. Üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmeğim üzerinden atlattım, bıraktım. Bir düz, bir doladım, bir düz. İki ters, iki düz, iki ters. Şimdi burada baklavama geldim. Bir sola kesim yapıyorum. Üç tane ters. Burada bir sağ kesim, iki ters, iki düz, iki ters. Kahve çekirdeğimi oluşturuyorum. Üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmeğim üzerinden atlatıp bıraktım. Bir düz, bir doladım, bir düz. İki ters, iki düz, iki ters. Burada hemen baklavamı oluşturmaya devam ediyorum. Bir sola kesim yapıyorum. İki tane ters ve kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyim. Modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters. Burada arttırdığımız ilmekleri yavaş yavaş kesiyoruz. Bir sağ kesim, iki ters, iki düz, iki ters. Bu kahve çekirdeğimde bu sırada işlemim yok. üç tane düz, iki ters, iki düz, iki ters. Şimdi baklavamın olduğu yere geldim. Bir sola kesim, bir tane ters, hemen arkasından bir tane sağ kesim yapıyorum.
iki ters, iki düz, iki ters, üç düz, iki ters, iki düz, iki ters. Bir sola kesim, bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğimle ön yüzümü de bu şekilde tamamladım. Evet arkadaşlar, modelim çıkmak üzere. Modelimin son sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Burada direkt sağ kesim yapıyorum. Buradaki ters ilmeklerimi bitirdim. Haraşo ilmeklerimi bitirdim ve yarım baklavamı oluşturdum. iki ters, iki düz, iki ters. Şimdi kahve çekirdeğimi oluşturacağım. Üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmeğimin üzerinden geçirdim, bıraktım. Bir düz, bir doladım, bir düz. İki tane ters, iki tane düz. İki ters. Şimdi baklavamın son kesimine geldim arkadaşlar. Burada e, üçlü kesim yapacağım. İlmeğimi örmeden sağ şişme aldım. Diğer iki ilmeğimi şöyle sağa kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeği de üstlerinden atlatarak şu şekilde baklavamın üst kısmını oluşturdum. Üçlü bir kesim yaptım. İki ters, iki düz, iki ters, kahve çekirdeğimi oluşturuyorum. Bir doladım, bir düz ördüm bu şekilde. Bir düz ördüm, bir doladım, bir düz. İki tane ters, iki düz, iki ters, iki tersimin hemen arkasından burada bir sola kesim yapıyorum ve kenar ilmeğimi. Arkadaşlar modelimizi bu şekilde tamamladık. Arka yüzünü ördükten sonra tekrar ikinci model yerleşimiyle birlikte olalım. Evet arkadaşlar, bir modelimi bu şekilde tamamlamış oldum. Görünümü bu şekilde. Şimdi burada baklavamızı bitirdik. Tekrar başlangıç noktasına dönüyoruz. Birlikte bu sırayı da yerleştirelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Bir doladım.
iki ters, iki düz, iki ters. Artık ilmeklerin yönleri belli olduğu için arkadaşlar ona göre öreceğiz. üç tane düz, iki ters, iki düz, iki ters. Şimdi burada baklavamı oluşturacağım. Bir doladım, bir ters, bir doladım. iki tane ters, iki düz, iki ters. Kahve çekirdeğimdeki işlemsiz sıramı yapıyorum. üç düz, iki ters, iki düz, iki ters. iki tersten hemen sonra bir doladım, bir ters. Kenar ilmeğimle ikinci modelimi de bu şekilde yerleştirmiş oldum arkadaşlar. Modelim oldukça basit ve gösterişli bir model. Şöyle modelleri e, yerleştirdikçe, böyle üst üste çıktıkça kendini gösteren şık bir model. Tekli modelim arkadaşlar. Bu da çoklu modelim. Şimdiden öğrenecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.